Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mashed'ın yayınladığı Ready Player 2 X The Chalkeaters Mario and Sonic Song'u izliyoruz. Hemen izleyelim. Şu altındaki çubuktan nefret ediyorum. Neyse ben göreyim, siz görmezsiniz arkadaşlar.
<laughs> Oh, that is
Alt yazı var mı lan? Tamam, İngilizce Birleşik Krallık diyelim. Aynı zamanda otomatik çevir diyelim. <laughs> Çünkü ben çevirmekle uğraşmak istemiyorum. Evet, Türkçe'ye çevirelim.
so...
Dur bir saniye, en başa al.
<laughs> Oh, that is so funny!
Ne konuşuyorsunuz ki?
But can we sidebar into a lesser topic? Your sidekicks.
Evet.
Why would you want to hear about them?
I know, right?
Niye?
Loser alert! Why would you let them hang around with you?
Ne demek?
What's their deal?
Well, I literally can't think of a less interesting topic than our lame-ass player twos, but it's your dime, lady. He's too damn slow, yeah, even for a fox.
Aman Allah'ım. Ne? Aman Allah'ım lan ne diyorsun?
He's scared of Koopa shells and question blocks.
Anyone can fly a plane.
Dostlarınızı kızdırıyorsunuz.
Anyone can vacuum ghosts, but it's not easy being lovely most.
But it's not easy being loved the most.
<laughs> Allah sizin iyiliğinizi versin.
No wonder the Switch brand color isn't green.
Öldürecekler sizi.
<laughs> Mamma mia, I'd kill myself.
And Sega's blue like all the coolest things. <laughs> Like me, who also make a barrel swing.
Oo, çok kötü laf sokuyorlar.
Who else would date a Koopa Queen?
The burden falls on heroes of the screen.
The burden falls on heroes of the screen.
Allah'ım güzel şarkı söylüyorlar.
Ready, player two! Ready, ready, player, player two!
Oo! Oo, beraber gidiyorlar, çok kızgınlar. Player 2 güzel arkadaşlar, kötü değil.
Voice.
Oo, çalışıyorlar, çok iyi. Hayır demeyin öyle. Aman Allah. Güzel güzel, harika.
When his baby in trouble, I'm running and playing his humble color double. When it's got my boo, he's ghosting and watching me stumble.
<laughs>
The movie's only short. What's in it less than Toad? I'm betting my spaghetti you're getting
Oo, çok güzel şarkı söylüyorlar.
to tear your freaking needles off. Tired of being a bother.
Oo!
Player 2 equals 0.
It's always Mario Brothers.
And Sonic Hero.
Oo!
Up against glory hedgehogs and mushroom swallowing gluttons. New game awaits.
<laughs>
Now we smash buttons. We're not your clockwork toys.
Oo!
Your voice, always a second choice. We're not a second.
Evet evet, aynen öyle, söyleyin onlara.
You mold our agonies.
<laughs> Çok iyi.
Our needs.
Bütün ikinci oyuncuları düzeltiyorlar.
Raise my voice. It's time to make some noise.
Oo, bir sürü kişi bir araya gelmiş.
Evet, başınız dertte. Evet. Onların üstüne gitmemeliydiniz. <laughs> Çok iyi. Kıçlarını tekmeliyorlar. Sadece Tails ve şey de değil, hani Luigi, diğerleri bir sürü kişiler de var. Aa, çok iyi olmuş. Hepsini yenmişler herkes.
<laughs> Oh, I never knew you could make guacamole that way. <laughs> Oh, I'll give that a try at home. Now, tell me, boys, the viewers are dying to know. Could you describe your perfect Sunday?
Aman Allah'ım. <laughs> Çok iyi. Aa, çok iyi. Arkadaşlar harika olmuş. Çok çok teşekkür ederim önerdiğiniz için. Abi muhteşem bir şarkı. Maalesef pek bir vaktim yok, o yüzden söyleyecek çok bir şey de yok. Ama harika olmuş, muhteşem. Çok çok teşekkür ederim önerdiğiniz için. Ve bakın yakında Underpants'e başlıyoruz. En uzun zamandır beklediğiniz video. Arkadaşlar videomu buraya kadar izleyeceğiz ve bitecek. Başka hiçbir şey yok. Çünkü diğerlerini artık normal haftalık serilerimizi izleyeceğiz. Yani son birkaç günümüz kaldı ha. Bayağı da yaklaştık. Helal olsun lan bize. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.